Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ada EVCİMAN. Arkadaşlar bugün Ömer Bedri ile benim okuldan arkadaşım Ömer Bedri ile zehirli jelibon oynayacağız. Elleme! Hemen bu da yemeğe geçmiyor. İlk kim başlasın?
İlk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben.
Tamam. Dönüyorum.
Tamam da, hadi.
Tamam.
Tamam, ben seçtim.
Sıra bende. Hı.
Abla, yemeğe gerek kalmadı, ben aldım.
Ha, <laughs> ye.
Yalıyken.
Hayır yalamadım, yem bile olsun. Hadi seç.
İlk ben. Şimdi
Tamam, güvenli. Ömer kesin bunu seçti. Ee,
güvenle. Şimdi yok.
Al. Z güvenli. Bende. Ömer kesin bunu seçti. Bak o gittiyse Ömer bunu seçmiştir.
Ben neden kahvaltı seçeyim, kahvaltımı yaptım ki?
Hı.
Güvenle. Kesin kola seçti. Yok.
Güvenli.
Şimdi
Kendininkini yemedin değil mi?
benimki o da sinsice duruyor.
Ömer'inki ya bu ya bu.
Jelibonlar da ne yapışkanmış. Çiğnenmiyor ya.
Bunlar bizim kadın. Neyse.
Güvenle.
Ömer düşüyor musun hadi.
Yok.
Güvenli. <laughs>
Güvenle.
Hadi.
Bence o dişlerden seçti.
Güvenli. <laughs> Bu ne kaldı ki en son?
Güvenli.
Görüşürüz. Hadi. Son dört. Bir şey diyeyim mi? Bence aynı seçtik. Güvenli. <laughs>
Hadi.
Red gitmet git silahını çek. Hmm, bunu dedim.
Güvenle.
<laughs>
Direkt yerim.
Oha! Güvenli. <laughs> Evet arkadaşlar gene bir işi beceremedik Ömer'le. Hadi görüşürüz, sizleri öpüyorum, bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Zehirli jelibon oynayacağız bugün Ömer Bedri ile.
Cezalı. Yok C.
Cezalı değil. Hadi. Seçecek misin?
Sen.
Ya korkuyorum ya.
Sen dedin.
Ha?
Sen.
Ya ilk sen seç.
Yok ben seçmeyeceğim.
Ben seç. Hadi Ömer seç ya. Taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt makas. Ben seçerim. Sen. Tamam. Yolladım mı?
Ha, seçtim.
Gene bence aynısını seçtik.
Güvenli.
Seç.
<laughs> Ya iki var iki de.
Güvenli.
Hı.
Yemeyeceğim.
Güvenli. İki ne lan?
Yemeyeceğim ha. Güvenli. <laughs>
İki oldu.
Gene beceremedim.
<laughs> İki oldu bak bu. İki oldu. Jelibon kalmadı. İki oldu bu. Peki. Bu benim.
Vallahi onu mu seçtim?
Kalmadı ben iki.
Tamam neyse.
Tamam seçtim.
Ha?
Seçtim.
Ha.
Ben de, ben de öbür videodan geri kalan jelibonu yedim.
Ömer gene elinde jelibon.
Seçtim mi? Bu. Seçtin mi?
Seçtim gel. Hangisi? Hadi seç. Güvenli. <laughs> Yuh yuh yuh.
Yeter ya.